Of. Buldun mu?
Buldum abla. Tam 22 ülke gezdim. En sonunda Mısır'da piramitlerin önünde buldum.
Ne bu üstünün başının hali?
Ya sorma, yanımdan bir deve sürüsü geçti. Az daha eziliyordum. Görüyor musun? Ben ne fedakar bir halayım. Yeğenim için nelere katlandım ya. Ah, rica edeceğim. Bir de bu süpürgeyi değiştirelim, bir elektrik süpürgesi alalım. Bu çok yavaş ya. Ah, dur dur abla, sakın kapıyı açma. Bu bizim postacı olabilir. İkimize de aşık olan.
Ay eyvah! Nasıl kurtulacağız biz bu adamdan?
Bence en azından birlikte gidelim. Birlikten kuvvet doğar. Gel Melda.
Merhaba. Yine ben.
Hı hı.
Evet, yine siz.
Kusura bakmayın. Bugün dördüncü gelişim. Tam mektupları bitirdim. Aa, baktım çantanın dibinde bir mektubunuz daha kalmış. Buyurun.
Çok teşekkürler.
Ne çanta dibidir ki bu? Hep bizim mektuplar düşüyor.
Ya, ah.
Ya.
Sağ olun.
Çok affedersiniz. Demin bir kurye geldi size de. Ben de şans eseri yoldan geçiyordum. Merak ettim.
Bir paket getirdi de.
Sadece bir paket mi? Yani pek bir şey konuştunuz da. Acaba diyorum bilmem gereken bir şey mi var?
Yo, hayır.
Yanlış anlamayın. Beni rahatsız etti. Dikkat ettim. Bugün getirdiği ikinci paket. İnsan şüpheleniyor.
Dikkat ederiz, iyi günler.
İyi günler.
Of of of. Yok abla, bu adam kesin ikimize de abayı yakmış.
Bu adamı kibarca reddetmenin bir yolunu bulmamız lazım.
Buldum.
Kibarca dedim Selda.
Ay iyi, tamam anladım.
Tabii ya. Yarın sabah ilk iş dükkana gidiyoruz.
Hii, gidelim gidelim, benim sihirli makyaj malzemelerim bitmek üzere.
Onun için değil, adam kaçıran almak için.
Hı? O ne?
Yeni bir parfüm. Bir sürüyorsun, sana deli gibi aşık olan adam bile kaçıyor.
<laughs> Abla, boşa masraf. Sen zaten 600 senedir bunu masrafsız beceriyorsun.
Selda! Selda!
Kızlar siz etrafa göz kulak olun, ben hemen geliyorum.
Tamam.
Bakalım neymiş bizim müdürün biz içeri girerken saklamaya çalıştığı şey. Ay inanmıyorum. Olamaz. Ah, artık birinciliğe garanti kesin ulaştım. Şunun fotoğrafını da çekeyim. Bunu hemen bastırmam lazım.
Ah. Ay. Ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.